Bugün on üç Nisan iki bin yirmi beş Pazar. Ee, Demirci Belediyesi'ne ait Sarıçayır'da bulunan Kır Lokantası'nın kahvaltı çekimi için gidiyorum. Şimdi e, yolu bilmeyenler için e, video çekiyorum. Bu videoyu çekiyorum. Sarıçayır, Demirci, Bardakçı köyüne varmadan Bardakçı köyüne giderken sağa dönülüyor. Şu anda görüntülerini izlediğiniz yer Mahmutlar Köyümüz. Önce Mahmutlar Köyü'nden geçiyoruz. Evet. Mahmutlar Köyü Demirci'ye dokuz kilometre. on yedi tane fırını var bu köyümüzde. Fırıncılık oldukça yaygın. Şu anda saat dokuzu çeyrek geçiyor. Kır lokantasında kahvaltı saat onla iki arasında. Bakın sağ tarafta bir tane fırın var. Yine sol tarafta bir tane fırın göreceksiniz. Ali Yaraşan'a ait. Yine sağ tarafta pembe boyalı yer fırın. Mayasından Ekmek Instagram'da sayfası var. Sol tarafta da yine alt tarafta iki üç tane fırın var. Bugün Demirci'de hava çok güzel. Dün yağmurluydu, on iki Nisan Cumartesi. Bugün hava oldukça güzel, güneşli. Ee, yine sol tarafta bir tane fırın var. Şu anda artık köyden çıkıyoruz. Evet, hava güzel olduğu için çiftçilerimiz traktörle bağlarına gidiyor. Şu anda ben de artık Mahmutlar Köyü'nden çıktım. Yine sağ tarafta bir tane fırın var. Sarıçayır'a gidilirken evet, ileride görüyorsunuz, göreceksiniz. Çanakçı Köyü kavşağı var. Buradan Çanakçı, Rahmanlar ve Ulacı Köyü'ne gitmek mümkün. Ee, benim şu anda devam ettiğim yol Bardakçı ve Sındırgı'ya gidiyor. Ben üç dört kilometre sonra Sarıçayır'a gitmek için sağa döneceğim.
Yine sol tarafta Çanakçı köylerimize ait çok güzel bir ev var. Evet, şimdi yavaş yavaş artık Sarıçayır yoluna döneceğim. Demirci'den burası yaklaşık on üç kilometre. Sol taraf Bardakçı'ya gidiyor. Ben ise sağ tarafta e, Sarıçayır'a gidiyorum. Şu anda Sarıçayır yoluna döndüm. Buranın devamında ise e, Söğüt köyümüze gidiliyor. Dağ yolu üzerinden. Görüyorsunuz burası sağlı sollu çam ağaçlarıyla kaplı. Yani tabiatı oldukça güzel bir yer. Yol asfalt. Herhangi bir yolda bir sıkıntı yok. Evet. Yolun manzarası biraz da Karadeniz'i andırıyor. Evet, Sarıçayır'a doğru yoluma devam ediyorum. Yine gördüğünüz gibi sağlı sollu çam ormanları, çam ağaçları var. Sol tarafta çok güzel bir çeşme. Gerçekten e, herkese Sarıçayır'a gelmeyi tavsiye ederim. Oksijeni bol, tabiatı güzel, doğası güzel. Yolu da güzel. Asfalt. Yine bakın sol tarafta yine çeşme var. Buraya hayırseverler ara ara çeşme yaptırmış. Gelen geçen insanlar içsin, e, hayvanlar içsin diye. Evet, yol kenarlarında kar var. İki gün önce de yükseklere, Demirci'nin yükseklerine kar yağmıştı. Evet, şimdi artık sağ tarafa dönüyorum Sarıçayır'a gitmek için. Sol taraf Söğüt köyüne gidiyor. Bakın buranın da yolu çok güzel. Parke taşıyla kaplanmış. Yani burası Demirci'ye yaklaşık on altı kilometre.
Çam ağaçlarında hala kar var. Evet, şu anda Sarıçayır'a geldik. Gördüğünüz gibi çam ağaçlarında kar var. Evet, burada Demirci Belediyesi tarafından bungalov evler de yapılmıştı. Önümüzdeki zamanda artık burada da konaklama hizmeti verilecek. Şimdi Kır Lokantası'nın etrafı. Evet, karşıda Kır Lokantası var. Şu anda ben kuş seslerini duyabiliyorum. Muhteşem, mükemmel bir manzara var. Herkesi şiddetle buraya gelmelerini tavsiye ederim. Bakın çam ağaçları. Lokantanın etrafı tamamen çam ağaçlarıyla çevrili.